Kral Kaybederse yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Handan intikamını acı şekilde alsın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kral Kaybederse dizisi son bölümde Kenan'ın narsist tavırları damga vurdu. Fakat Kenan kısa sürede büyük bir tuzağa düşecek. Onu Handan çok fena oyuna getirecek. Handan şimdilik intikamından vazgeçmiş şekilde görünecek ama intikam almak için pusuda bekleyecek. Fadi ise Kenan'ın hayatına çok hızlı şekilde girecek. Fadi kısa süre içerisinde yapacakları ile hepimizi şok edecek. Özlem ise Kenan'ı takıntı haline getirmeye devam edecek. Fakat Özlem bunalıma girecek. Fadi ise artık Kenan'ın hayatına derinlemesine girecek. Onu etkilemeye başlayacak. Kitaba göre gidecek olursak Kenan ve Fadi sevgili olacaklar. Ama bu durum dizimizde işlenecek mi göreceğiz. Hatta dizimizin finalinde Kenan kalp krizinden ölecek. Kenan, ilerleyen bölümlerde hayatına yeni kadınlar almaya devam edecek. Fakat ne olursa olsun Fadi ve Handan asla Kenan'ın hayatından çıkmayacaklar. Handan boşanmak istese de Kenan ondan boşanmayacak. Yani anlayacağınız sürpriz gelişmeler karşımızda olacak diyebiliriz. Kral Kaybederse dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.